2020 YKS sonrasında tercih sorularınızı cevaplandırmaya devam ediyoruz. Bununla ilgili en fazla soru gelen alanlardan bir tanesi de besyo mu, SBF mi, bunlar arasındaki fark ne, alan sınavı varmış, yeterliliği varmış, mezun olduktan sonra ne olur? Bu tarz sorular var. İnanın bunları cevaplandırmak çok zor olan bir kısım. Yani dışarıdan birinin bunları ayrıntılı olarak bilmesi zor. Bununla da ilgili ben işin duayeni, yıllardır besyo parkurları hazırlayan ve sporun sürekli içinde olan, Gazi Üniversitesi'nden mezun olan milli takım antrenörüm Abdülkadir Şahin'e özellikle çağırmak istedim. Hocam hoş geldin.
Merhaba hocam, hoş bulduk.
Özellikle genç arkadaşlarla beraber bu sorularda beden eğitimi üzerine çok fazla yanılgılar var, yanlış bilgiler çok ortalıkta geziyor. Senin de kıymetli vaktini alıyoruz ama bu arkadaşlar için birkaç sorumuz olacak.
Estağfurullah.
Bunları bizler için cevaplarsan sevinirim hocam. Ama öncesinde seni bir arkadaşlar tanısın.
Merhaba arkadaşlar. Abdülkadir Şahin. Kendi branşım kickbox, Muay Thai. Milli takım antrenörlüğüm var. Yine bu sporculuğumdan ve branşlarımdan dolayı daha önce Erciyes Beden Eğitim bölümü okudum ve daha sonra millilik sayesinde Gazi Üniversitesi Spor Bilimleri bölümü mezunuyum. Yaklaşık 10 yıldır da beden eğitim kursum vardı ama yoğunluğumdan dolayı sporcu yetiştiriyoruz. Kendi spor salonlarımız var. Ondan dolayı arkadaşlarımıza devrettik kurslarımızı. Ama halen çevremizdeki öğrencilere, kardeşlerimize, yeğenlerimize bu bölümlere yönlendirme hakkında yardımcı oluyoruz. Hocamın da dediği gibi çok kirli bilgiliği var.
Evet.
Bunlar herkes araştırmadan örnek veriyorum konuştuğu için ve şu anda sürekli güncelleniyor sınavlar. Özellikle de son pandemi sürecinden sonra da çok yeni kurallar da gelmeye başladı. Yani yeni kurallardan kastım 2 yıldır gündemde olan kuralları şu anda da devreye soktular. Bildiğim doğruları size aktarmak isterim. Teşekkür ederim. Öncelikle davetiniz için.
Ben teşekkür ediyorum hocam. Hocamın aynı zamanda bir YouTube kanalı da var. Burada hem sporla ilgili bilmemiz gerekenleri hem de dövüş sporları hakkında ayrıntılı bilgiler verdiği bir Fight to Conquer adlı sayfası var. Onu da buraya bırakıyoruz. Ona da abone olup destek olursanız seviniriz bu konuda.
Teşekkürler.
Hocam istersen hızlıca sorumuza geçelim. Şimdi bir SBF denilen bir kısım var, bir de besyo denilen kısım var. Bunlar nedir? Farkları nedir hocam?
Besyo ve SBF aslında bilinen ismi Besyo'dur. Bu aslında iki bölüm olarak da aynıdır. Besyo açılımı Beden Eğitimi ve Spor Yüksekokulu. Yani biri yüksekokul, diğeri ise Spor Bilimleri Fakültesi. Son yıllar bütün okullar artık şartları tutuyorsa, yani kadrosu, işte onun belli bir şartları var, fakülteye dönmeye başladı. Fakülteye dönmesi daha iyi. Fakültenin müfredatı daha farklı oluyor.
Evet.
Yani aslında ikisi de iyi. Hemen hemen büyük ihtimalle bu yıldan itibaren bütün okullar yani çok yani fazla kalmadı ama hemen hemen hepsi SBF'ye döndü. Ama biz Besyo'yu halen kullanıyoruz. Çünkü herkesin aklında kalan, hani ben besyo okuyorum, besyo kazandım olduğu için. Yani Besyo'da SBF'de aynı diyebiliriz. SBF olması bence daha iyi oldu. Adı üstünde Spor Bilimleri Fakültesi daha güzel.
Fakültesi.
Hakikaten de bilimin olduğu bir yer. Yani ikisinin arasında bir fark yok. İkisi de aynı, biri yüksekokul, biri fakülte. Tabii ki de fakültenin avantajları daha çok ki zaten hepsi de şu anda fakülteye dönüyor. Bu konuya fazla bence takılmayın.
Evet. Hocam o zaman ikinci soruya geçiyorum. Çünkü bu benim için de en çok öğrencilerden aldığım sorulardan bir tanesi.
BESYO'ya veya SBF'ye gittiği zaman herkes kendini beden eğitimi öğretmeni bölümünü tercih etmiş gibi görüyor veya akrabalara bayramda bunu anlatmaya çalışıyorlar. Burada tam bölüme girince aslında fakültenin alt bölümleri olarak neler var, nereleri seçebiliyorlar?
Genel olarak Türkiye'de 4 tane alt bölüm var. Örnek veriyorum. Beden eğitimi ve spor öğretmenliği, spor yöneticiliği, antrenörlük bölümü, rekreasyon bölümü. Bazı okullarda fizyoterapistlik tarzı farklı bölümlerde var bir iki tane. Ya da mesela Hacettepe'de spor bilimleri kısmı var ayrıyetten.
Evet.
Yani spor bilimleri diye bir kısım var. Ama genel olarak baktığımızda 4 ana başlık var. Beden eğitimi öğretmenliği, antrenörlük bölümü, spor yöneticiliği ve rekreasyon. Burada tabii ki de herkes öğretmen oldum diyor ama antrenörlük bölümü okuduğunuz vakit formasyon alıp öğretmen olabiliyorsunuz. Yöneticilik bölümünde de aynı şekilde, rekreasyondan aynı. Gerçi bu yıl bir çalkantı var. İşte formasyon kalkacak kalmayacak gibi ama bunlar dediğim gibi sadece bir çalkantı.
Evet.
Bu her yıl olan şeyler. Ama bu bölümlerin hepsi birbirinden değerlidir. Avantajlıdır. Burada tamamen beden eğitim bölümünün hepsi şahsa ait bir şey. Yani şahsa bağlı ne demek? Kendini geliştirirsen, bilgiye açıksan, eğer peşinden koşarsan hepsine çok güzel ekmek kapısı var.
Evet, sevdiğin işi yaparsa zaten hiçbir şekilde işsiz kalma gibi durumu olmaz.
Kesinlikle.
Bir de hocam şimdi bunların alımlarda YKS sınavındaki TYT puanına göre alınıyor ve her birinin ayrı ayrı barajları oluyor bildiğim kadarıyla. Veya TYT'den kaç puan almamız gerekiyor kazanmak için?
TYT'den temel olarak 150 baraj puanı vardır. Hemen hemen ama her okulun kendi şeyinde kuralları vardır.
Evet.
Yani örnek veriyorum Gazi Üniversitesi ya da Ankara Üniversitesi'nin puan alım bölümlerine göre farklılık vardır. 220 ile alan üniversite de vardır. 230'da alan bölüm de vardır. Bu değişiyor ama bu yıl şöyle bir şey geldi.
Evet.
Bütün beden eğitimi ve spor öğretmenliği bölümlerinde ilk 800 bin sıralaması istiyor. Yani öğretmenlik bölümü okuyacaksanız 150 puanınız değil, örnek veriyorum. 150 de istese sizden ilk 800 bin sıralaması istiyor. Zaten 150 puanı varsa ilk 800 bine giremiyorsun.
Giriyor.
Kimse, örnek veriyorum Gazi Üniversitesi diyor ki 250 TYT puanı istiyorum. En yüksek bu arada, yani şunu demiyor, oradaki sayısal ya da sözel bölümleri demiyor.
Sıralamada.
En yüksek puanını söylüyor. 250 puan olacak ve sıralamada diyor 250 bin olacaksın diye. Ve bunu tüm Türkiye'deki beden eğitimi, spor yüksekokulu ve fakültelerin hepsini, yani öğretmenliğe başvurmak istiyorsanız ilk 800 bin sıralama istiyor. Diğer bölümlere de örnek veriyorum Çorum Hitit Üniversitesi 150 istiyor. Gazi Üniversitesi 200 istiyor. Ankara Üniversitesi 220 istiyor. Bu tamamen kendi fakültenin yüksekokulun kadrosunun toparlanıp üniversitenin aldığı kararla ilişkilidir. Ama hemen hemen büyük şehirler harici Türkiye geneli 150 bu başvuru puanı. Ama şu demek değildir, 150 ile kesin giriyorsunuz değildir.
Evet.
Bu tabandır. Önemli olan şudur. Girenlere bakmanız lazım. Yani bu şekilde.
Kontenjana nazaran başvuranı ön elemeyle alıyorlar. Doğru mu hocam?
Tabii ilk önce 150 ile başvuruyorsunuz. Ondan sonra aşamaları var. Yetenek sınavı, işte formülleri var ona göre.
Hazır yeri gelmişken hocam, bu sınavdan sonra yetenek sınavının ne, ayrıntısı ne, her biri aynı mı uyguluyor, bunun etkisi ne kadar oluyor?
Bunda da şöyle farklılıklar var. Örnek veriyorum, Gazi Üniversitesi öğretmenlik ve antrenörlük bölümüne yetenek sınavıyla alıyor. Rekreasyon ve spor yöneticiliği bölümüne YÖK atamasıyla, tercihle alıyor. Yani senin şu anda en çok kafa yorduğun tercihle alıyor.
Evet.
Eskişehir Üniversitesi de aynı şekilde rekreasyon bölümüne tercihle alıyor. Ama örnek veriyorum, <clears throat> yöneticilik bölümü olup da başka bir üniversite yetenek sınavı alıyor. Yetenek sınavı her okulun farklı yetenek sınavları vardır. Örnek veriyorum, kimisi branş artı koşu ister. Kimisi sadece koşu ister. Kimisi sadece parkur ister. Parkur nedir? İşte belli başlı hareketlerden oluşan, işte bir <clears throat> spor salonu içinde 10 tane farklı hareketten oluşuyor. İşte takla atıyorsun, koşuyorsun. Bunu en kısa fiziki yeterlilik ölçmek istiyorlar.
Fiziki yeterlilik ölçmek istiyor.
Tabii çeşitli içinde denge, sürat, koordinasyon, beceri, top gibi şeyler oluyor. Bolu örnek veriyorum 400 metre koşusuyla alıyor. Diğer bir üniversite 1500 metre koşusuyla alıyor. Her üniversitenin farklı bir yetenek sınavı, parkuru ve aşaması, kademesi vardır.
Evet.
Branşlara gelince de bu soruyu da çok soruyor. Yani hangi branş? Her branş üniversitede yoktur. Yani Gazi Üniversitesi branş sınavı yapıyor. İşte benim branşım, örnek veriyorum, atıcılık, tutup da atıcılıktan sınav yapmıyor. Kadrosundaki branşları, yani puan değerlendirmesini kim varsa yani hoca kadrosunda.
Evet.
Yani her branş yok arkadaşlar, bilginiz olsun. Her okulun da farklı beceri, yetenek sınavları vardır.
Kendi şartlarına göre.
Kesinlikle.
Şimdi özellikle son sorum, herkesin ne kadar sevdiğimiz işi yaparsak yapalım, işin bir kısmında da maddi boyutu oluyor ve belki de etrafında en çok yanılgının olduğu bölümlerden bir tanesi hocam bu. Herkes buradan mezun olduktan sonra ya beden eğitimi öğretmeni olacağını ya da özellikle askerlik, polislik gibi bölümlerde onların sınavına 4 senelik mezun olması ve fiziki yeterliliğinin olması söyleniyor ve kendilerini en iyi şekilde de buradan mezun olacaklarını zannediyorlar ve bölüme gelen öğrencilerin birçoğu bu konuda tercih etmek istiyor. Ama seninle konuştuktan sonra video öncesinde iş imkanları noktasında çok daha farklı seçeneklerin olduğunu duyduk. İstersen bunları da bir arkadaşlarla paylaşalım. Bölümden mezun olan ne iş yapar hocam?
Yani bölümden mezun olan iş istihdamı konusunda soru soruyorsun bana. Bence şimdi bize örnek veriyorum, biz kurslarda öğrenci benim işte çocuğum işletme kazandı diyorlar.
Evet.
E şimdi emin olun işletmeye mi gitsin öğrenciniz? Besyo'ya mı? Besyo'ya. Örnek veriyorum, fen bilgisi öğretmenliği mi, matematik bilgisi öğretmenliği mi, Besyo mu? Hepsini ben Besyo'ya derim. Neden? Yani şu anda bizim Besyo'nun şöyle bir ve SBF'nin şöyle bir artısı var arkadaşlar. Özel sektörde inanılmaz bir pazar var.
İstihdamı var.
Yani aşırı derecede. Peki sırf devlet düşünüyorsunuz genellikle. Devlet olarak düşünüyorsanız da bu konuda arkadaşlar atanma konusunda da inanın en çok kontenjan verip Atanılan yerde yine beden eğitim bölümüdür. Aslında problem şu atanamayanlarda. Besyo bölümüne giren kişilerin birçoğu hani ders çalışmayıp KPSS kafa yormadığı için o yüzden atanamıyorlar.
Evet.
Benim kendi arkadaşlarım geçen yıl en son misal 52-53 KPSS ile Ankara'ya atanan arkadaşlarım var. Ve bu bir kişi değil. Hani desek ki istisna. Yani bunun gibi sen de birçoğunu tanıyorsun zaten arkadaşlarınızı.
Hı hı. Evet hocam.
Birçoğu yani Kastamonu'ya, işte Çorum'a, Polatlı'ya birçok yere atandılar.
Polatlı'ya
Bunu da geçtik. Tamam hadi kendi alanından hariç işte tabi bu dediğim atanmalarda antrenörlük, spor uzmanlığı gibi, spor yöneticiliği gibi bölümlerine atandılar.
spor yöneticiliği.
Bunu da yapamasak bile polislik konusu olsun, askeri olsun zaten size öncelik tanıyorlar alımlarda.
Evet.
Ama benim tabii ki de şunu yapan da çok. Hem antrenör olarak devlete atanmış hem de kendi özel işletmede birebir işte personal trainer kendini geliştirmesiyle alakalı hocalık yapan birçok kişi var. Yani bu alan tabii kendinizin geliştirmeyle alakalı. Siz 4 yıl okula gezmeye giderseniz arkadaşlar hakikaten mezun olduktan sonra da gezmeye <laughs> devam edersiniz. Ama 4 yıl okuduğunuz vakit kendinize yani illa bir sporcu olmanıza gerek yok. Sporcu değilsiniz. Okula girdiniz. Kendinize bir branş belirlediniz. O branşla ilerlediniz. Yani her iyi sporcu iyi antrenör olacak diye bir kanun yok.
Evet.
Yani sporcu olmuyor. Bu işin içinden gelen çok iyi antrenörler var. Bizim besyo kursumuzda da hiç koşmayı bilmeyen kursumuza geliyor, koşamıyor. Yani inanın 50 metre bile koşamayıp şu anda çok iyi eğitmenlik, antrenörlük yapan öğrencilerimiz var. Hepsi mezun oldu. Yani iş istihdamı konusunda bence rahatlığı
Bir de rahatlığı var. Özellikle Gençlik ve Spor Bakanlığı da kurulduktan sonra burada birazcık da istihdam arttı diye düşünüyorum hocam şeyde.
kesinlikle, kesinlikle. Yani sadece arkadaşlar her bölümde olduğu gibi bu bölümde de bütün mevzu size bitiyor. 4 yıl gezerseniz mezun olduktan sonra da gezmeye devam edersiniz. Ama 4 yıl kendinizi geliştirirseniz işte özellikle de bizim bölümümüzde çok aktif olmanız lazım. Yani bir matematik gibi ya da diğer işletme bölümleri gibi de sadece derse çalışacak sahada da olmanız lazım. Yani uygulama, çünkü uygulama spor dediğiniz uygulama gerektiren bir şey.
Evet.
Yani açma germeydi, şınavıydı, fiziki olarak atletik bir görüntü olmak için de. Yani sahada olmazsanız aç kalırsınız. Sahada olmuyorsanız da iyi bir ders çalışmanız lazım. Onu yapabiliyorsanız emin olun bir yere atanırsınız.
Bir de en son sorumuz normalde yoktu. Hocam da biraz hazırlıksız yakalıyorum. Bu bonus bir sorumuz olsun hocam.
Evet.
Bundan önceki kısmı açıkçası sorulara çalışıp da geldik. Ama bu soru özellikle çok önemli buldum ve sonradan aklıma gelen bir soru. Şimdi hocam bu bölümü tercih etmek isteyen öğrenciler oluyor ama aileleri çok fazla kabul etmiyor. Hani sizler kadar bilinçli olmuyor veya bu videoları dinleyecek kadar bilinçli olmuyorlar. Şimdi sizler kendiniz mesela besyo bölümünü seçmeyi nasıl kabullendirdiniz? Ailelerine açıklarken bu bölümdeki seçme nedenlerini nasıl ikna edebilirler arkadaşlar?
Evet.
Benim kendi ikna etme konumum öyle bir durumum olmadı. Çünkü biz 5 yaşından beri sporun içinde olduğumuz için, ben lisede de spor bölümü aynı şekilde okuduğum için, bizim hayatımız buna doğru olduğu için zaten okuyacağımız tek bölüm buydu. Yani tıp gelse de ailem büyük ihtimal yine <laughs> sen onun beden eğitime git diyecekti. Çünkü tıpı mezun olamazdım ama bu bölümde kendi alanımız olduğu için.
Evet.
Ama ailenizi ikna etme yöntemimiz şu olması lazım. Biz bunu çok yaşadık. Hani hocam okuyup da ne yapacak? Verilerle hareket edebilirsiniz. Artık bütün bilgiye çok rahatlıkla internet ortamından ulaşabiliyorsunuz. Google'dan olsun, hani search yaparak, yani araştırma yaparak.
Evet.
İnternete girdiğiniz vakit son yıllar kaç işte KPSS'de en düşük barajla atandı puanına bakarsanız bunları gösterip diğer ailenizin size dayattığı bölüm ne, örnek veriyorum işletme ya da İktisat, bunların bölümünden mezun olanlar kaçla atanıyor örnek veriyorum ya da ne iş istihdamı ne deyip aynı şekilde bizim bölümlerin verilerini gösterirseniz buna da mı ikna olmadılar arkadaşlar?
İktisat.
Hakikaten bize ulaşın. Telefon numaramızı artık şu anda internetten sayfalarımızdan ulaşabilirsiniz hakkında.
Evet.
Arayın, biz konuşalım. Emin olun ikna ederiz. Çok kişi ikna ettik. Çünkü besyo kursunda biz bunu çok yapıyorduk. Sonuçta öğrenci kaçmaması lazım. Bizim de sonuçta ekmek kapımızdı. Aileyi de ikna etmemiz lazımdı. Bundan dolayı kesinlikle yani ikinci aşama bizi arayabilirsiniz. Ya da etrafınızda bir beden eğitimi öğretmeni varsa kesinlikle söyleyin. Çünkü genellikle hocamın çok güzel, hani son soru çok güzel, aileler şeye bakıyor bizim biliyorsun yani beden eğitimi yani hiçbir şey olamıyorsa o oluyor.
Hiçbir şey olamıyorsa o olsun.
Böyle bir şey değil arkadaşlar. Emin olun şu anda benim bu işten mezun olup da bütün arkadaşlarım son model arabası var. Bunu zaten dememe gerek yok.
Evet.
Herkes o arkadaşlarımız, sporcu antrenör arkadaşlarını görüyor. Bence bir 6. bonus soru da ekleyelim. Şimdi sonuçta <clears throat> çünkü bugün de mesela sabah uyanır olmaz telefonum çaldı.
Buyur hocam.
İşte şu anda bu yetenek sınavlarının hazırlığı için bir kursa gitmeniz lazım arkadaşlar. Bana gelin demiyorum zaten, benim şu anda kursum yok ama çok sevdiğim hocalarım, arkadaşlarım kursu var. Bu şöyle bir şey, bu bir süreç aslında. Eğer şu anda beden eğitimi bölümü düşünenler halen bir kursa başlamadıysa direkt çevresindeki en yakın kursa gitsin. Gitmediyse bile bize ulaşın. Biz bildiğimiz bilgi birikimi yönlendirelim.
Yönlendirelim.
Şimdi bu şöyle bir şey değil. Ben tercih robotu tarzı işte ben bir tercih yapayım gelsin. Tabii ki de o kısım da var. Nedir? Rekreasyon bölümü vardır. İşte bu rekreasyon bölümü aradığınız vakit tabii en cazip gelense beden eğitimi antrenörlük bölümü olsun. Benim şahsen odur. Bunun için de kesinlikle parkur yapmanız lazım.
Evet.
Parkura bir an önce başlayın. Bu çok ben bu parkuru yaparım falan katiyen öyle bir şey değil. Ya ben 400 metre koşarım, bu böyle bir şey değil arkadaşlar. Ne bizim kurslarına çok iyi sporcular geldi, milli sporcular, basketbolcusu, güreşçisi. Onlar bile parkurda hocam bu neymiş, bambaşka bir şeymiş demiş. Yani burada son benim eklemek istediğim şudur. Arkadaşlar bir an önce çevrenizdeki kursa gidin. Bu yıl gittiniz olmadı, örnek veriyorum.
Evet.
Arkadaşlar bunu bir hedeflenin.
Seneye tercih edin. Yani zaten normalde siz beden eğitim bölümü ya da SBF bölümünü tercih ettiğiniz vakit bir yıl öncesinden kursa başlayın. Kurstan kastım dershane gibi parkur kurslarına gitmeniz lazım. Ve bu kurslarda eğitim alırken aynı şekilde TYT'de çalışmanız lazım.
Evet.
İkisini birlikte zaten kursa gittiğinizde göreceksiniz. 2 yıldır, 1 yıldır hazırlanan hem ders çalışanlar hem parkur spor yapan kişileri göreceksiniz. Yani kolay bir bölüm değil. Ama emin olun kolay olmadığı kadar da çok güzel bir bölüm arkadaşlar. 4 yıl ders içeriklerini anlatsam çok keyif alırsınız. Çok sosyal bir bölüm. Yani hem ders bakımından.
Evet.
Şu da değil yani hiçbir şey örnek veriyorum. Ders çalışmıyor yok. Yani anatomi, biyomekaniği cidden yani ders çalışmanız gerektiren birçok ders var. Aynı şekilde yüzme dersi, atletizm dersi, zıplama, hoplama, futbolda yani bu gibi dersler de var.
Kendinizi keşfedeceğiniz dersler.
Bu şekilde hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum. Yine konuyla ilgili merak ettiğiniz kısımlar olursa hem benim kendi sayfamın hem de hocamın YouTube kanalının linklerini aşağı açıklamaya da bırakıyoruz. Orada yorumlar kısmından veya DM yoluyla ulaşabilirsiniz. Herkese başarılı bir tercih diliyoruz. Hoşça kalın.